Allah'ım, hiç kimse şükrünün bir noktasını yerine getiremeye muvaffak olamaz ki, üzerine yeni bir şükrü gerektirecek bir ihsanın gerçekleşmiş olmasın. Hiç kimse ne kadar çaba gösterirse göstersin, sana itaatte bir noktaya ulaşamaz ki, fazl ve kereminle senin hak ettiğinden daha azını yapmakla kusurlu bulunmasın. Kullarından en çok şükredeni bile senin şükrünü yerine getirmekten acizdir. En çok ibadet edeni bile sana kullukta yetersizdir. Hiçbir kimseyi hak ettiği için bağışlaman veya zorunlu hale getirdiği için ondan hoşnut olman gerekmez. Dolayısıyla kimi bağışlamışsan lütfunla bağışlamış, kimden hoşnut olmuşsan kereminle hoşnut olmuşsun. Sana yöneltilen az bir şükre bile sevapla karşılık verir, sana yapılan az bir itaate mükafatta bulunursun. Böylece sanki kullarının sevap vermeyi ve büyük mükafatla karşılamayı kendine gerekli kıldığın şükür, senin yardımın olmadan ve kendi güçleriyle uzak durabilecekleri bir işmiş gibi onları bununla mükafatlandırır ve sebebi senin elinde değilmiş gibi karşılık verirsin. Oysa ya Rabbi, onlar sana kullukta bulunmaya güç yetirmeden sen dizginlerini elinde bulundurmuş, onlar sana itaate başlamadan sevaplarını hazırlamışsın. Çünkü senin prensibin lütfetmektir, adetin ihsanda bulunmaktır, yolun bağışlamaktır. Bütün varlıklar cezalandırdığın kimselere zulmetmediğini itiraf etmekte, afiyet verdiğin kimselere lütfettiğine tanıklıkta bulunmaktadır. Hepsi de onların hak ettiğini tam olarak yerine getiremediğini ikrar etmektedir. Dolayısıyla şeytan kandırıp da sana itaatten vazgeçirmeseydi hiçbir günahkar senin emrine karşı gelmezdi. Yine o yanlışı doğru diye göstermeseydi dalalete sürüklenen hiç kimse senin doğru yolundan sapmazdı. Her türlü kusurdan münezzehsin. Sana itaat eden olsun, karşı gelen olsun, kullarına muamelende kerimin ne kadar açık. Nitekim itaat edeni sebeplerini kendin üstlendiğin bir işten dolayı ödüllendiriyorsun. Sana karşı gelene hemen ceza verme yetkisine sahipken süre tanıyorsun. Böylece her ikisine de hak etmediklerini lütfediyorsun. Her birine amelinin yetişemeyeceği kadar ihsanda bulunuyorsun. Şayet sen itaat edene sadece ve yine kendin sebeplerini üstlendiğin amelinin karşılığını verseydin, neredeyse mükafatını yitirir ve nimetini tümden kaçırırdı. Fakat sen kereminle kısa ve geçici bir sürede yaptıklarına karşılık uzun ve ebedi sürecek bir mükafatla ödüllendiriyorsun. Sonu yakın ve geçici bir süreyi uzun ve sonsuz bir süreyle karşılıklandırıyorsun. Ayrıca taatini yerine getirmeye güç kazandığı rızkından beslenmesine karşılık sevabından bir şey azaltmıyorsun.
Seni tanıma araçları olarak kullandığı duyu ve duygularından dolayı bir şey ödeme zorunda bırakmıyorsun. Şayet böyle yapsaydın, onun çektiği tüm zahmetler ve gösterdiği tüm çabalar ihsan ve nimetlerinin en küçüğü karşısında sıfırlanır, diğer nimetlerin karşısında senin huzurunda rehin kalırdı. Bu durumda sevabından herhangi bir şeyi ne zaman hak ederdi? Evet, ne zaman? Ya Rabbi, bu sana itaat edenin hali ve sana kullukta bulunmaya çalışanın durumudur. Emirlerine karşı gelene, yasaklarını çiğneyene gelince sen onu da cezalandırmada acele etmiyorsun ki günahkar halini taatine dönüş yapanların haliyle değiştirsin. Oysa sana isyan etmeyi ilk düşündüğü anda senin bütün kulların için hazırladığın tüm cezaları hak etmiş olur. Öyleyse ondan ertelediğin her azap saati, geciktirdiğin şiddetli her ceza hakkın olanı terk etmektir. Mecbur olmadığın halde alacağından özveride bulunmaktır. O halde ya Rabbi, senden daha kerim kim var ki? Bunca keremine rağmen helake sürüklenenden daha bedbaht kim olabilir ki? Evet, kim? Sen ihsandan başka bir şeyle nitelenmekten münezzehsin. Adaletinden başka bir şeyden korkulmayacak kadar kerimsin. Sana isyan edenlere bile zulmetmenden endişe edilmez. Seni hoşnut edenin sevabını unutmandan korkulmaz. Hz. Muhammed ve aline salat eyle. Bana da ümit ettiklerimi lütfeyle. Faydalı işimde başarıya ulaşmama vesile olacak hidayetini arttır. Şüphesiz sen ihsan ve keremi bol olansın. Amin.